Stüdyo Dubai ile karşınızdayız ve şimdi de karşımızda Mehmet Emin Zümrüt var. Emerald Value Partner kurucu ortağı. Hoş geldiniz yayınımıza, merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Evet, isterseniz hemen bu Japonya'daki iktidarın seçimi kazanmasıyla başlayalım. Çünkü e, orada gerçekten e, Japonya borsasına ciddi bir alım getirdi gördüğümüz kadarıyla. Bu gelişme ne dersiniz?
Kesinlikle bunun bir yansımasını görüyoruz aslında endekste. Şimdi Japonya'da seçimlerde iktidardaki parti beklenenden daha fazla oy aldı aslında ve meclisteki çoğunluğunu da korudu. Dolayısıyla Kishida biliyorsunuz yeni Liberal Demokrat Parti'nin başına geçmişti ve seçimlerde de güven oyunu almış oldu. Piyasalar için bir belirsizlik kalkmış oldu böylece. E, Ayrıca Kishida'nın hafta sonu açıklamaları vardı. Burada da e, piyasa dostu açıklamalar e, yinelendi. Mali teşvik sözü verdi. E, Bu da piyasaları olumlu etkiledi diyebiliriz. Nikkei endeksini bugün yüzde iki nokta altı yukarı taşıdı.
Evet, peki P M I verileri de açıklandı biliyorsunuz. Asya tarafından bugün P M I verileri aldık. O konuda neyi vurgulamak gerekiyor sizce? Veriler nasıl geldi?
Ya Çin tarafında P M I verilerinde beklenenden daha düşük veriler açıklandı diyebiliriz. Aslında Ekim'de kırk dokuz nokta iki olarak açıklandı. Bu bir önceki veriden düşük. Son iki aydır da elli kritik seviyesinin altında veriler açıklanıyor. Yani daralmaya işaret ediyor aslında açıklanan veriler imalat tarafında. Aslına bakarsanız özellikle iç tarafta talebin arttığını söylemek mümkün. Talepte bir toparlanma var iç talepte. Ama emtia fiyatları yüksek kalmaya devam ediyor. Ayrıca son dönemde biliyorsunuz enerji krizi Çin'de yaygın. Bunlar üretimi olumsuz etkiliyor. Ayrıca tedarik zincirlerinde de sorunlar devam ediyor. Bunların üreticileri olumsuz etkilediğini söyleyebiliriz. E, ayrıca Çin'de enflasyonun da aslında Eylül ayından bu yana e, belirgin bir şekilde yükseldiğini de izliyoruz. E, Çin tarafında olumsuz e, sonuçta e, açıklanan P M I verileri. E, Japonya'da da P M I verileri açıklandı. Ekim ayına ilişkin e, elli üçün üzerinde bir rakam açıklandı burada. E, Japonya'daki rakamlara baktığımız zaman da son altı ayın e, en hızlı artışı gerçekleşti son veriyle birlikte. E, Aslında ham madde sıkıntısı, çip e, sıkıntısı devam ediyor. E, bu dönemde e, bu artışı ciddi bir başarı olarak görmek gerekiyor aslında Japonya tarafında.
Evet, petrol tarafında da e, bu hafta OPEC Plus toplantısı var. E, seksen altı dolarlara gelmiştik Brent petrolde ama bir gevşeme görüyoruz şu anda. Siz nasıl bakıyorsunuz? E, yani petrol için kritik bir hafta diyebileceğimiz bir haftada mıyız sizce?
Aynen öyle. E, aslında petrol fiyatları bugün geriliyor dediğiniz gibi, e, bunu Çin'in stratejik rezervlerinden benzin satacağına ilişkin haberler e, bir miktar etkilemiş gözüküyor. E, ama bu hafta petrol için kritik bir hafta. E, dört Kasım Perşembe günü OPEC Plus'ın e, aylık toplantısı olacak. E, bu toplantıda beklenti aslında daha önce planlandığı şekilde günlük e, dört yüz bin varillik üretim artışı kararı çıkması yönünde. Ee, ama hafta sonu G yirmi zirvesinde Biden'ın açıklamaları vardı. Daha fazla üretim artışı gerektiğine ilişkin e, daha önceki söylent, söylemlerini e, tekrar etti bu toplantıda da. E, ama daha önceki açıklamalarda Suudi Arabistan'dan örneğin e, OPEC üyelerinin üretim artışı konusunda daha temkinli olmaya devam etmeleri konusunda bir açıklama gelmişti. İşte Covid tehlikesini hala e, talebi olumsuz etkileyebileceğinden e, bahsediyordu Suudi Arabistan tarafı. E, yani OPEC aslında üretim artışı, daha fazla üretim artışı yapmak istemiyor. E, ama Perşembe günü e, bir sürpriz karar çıkacak mı e, onu göreceğiz. Petrol açısından önemli.
Mehmet Emin Zümrüt, Emerald Value kurucu e, partner, kurucu ortağı. Çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katıldığınız için diyelim ve size de iyi haftalar dileyelim ve Stüdyo Dubai'ye de burada noktayı koyuyoruz efendim. Şimdilik hoşça kalın.